Ya şu anda Türkiye üzerinde böyle planlamanın düzenli bir şekilde yürütebileceğimi zannetmiyorum gençlik olarak.
Ne iş yapıyorsunuz?
C N C operatörü.
Ekonomiyle ilgili sormak istiyorum. Sizin çalışma durumunuz ve ilerleyen süreçte yaşayacaklarınızı az çok planlamanızı yapabildiniz mi? Ne iş yapıyorsunuz?
Ya şu anda Türkiye üzerinde böyle planlamanın düzenli bir şekilde yürütebileceğimi zannetmiyorum gençlik olarak.
Ne iş yapıyorsunuz?
C N C operatörü.
Siyasi operatör. Yani bir yer mi bulamayacağınızı düşünüyorsunuz? Nasıl?
Askerlikten dolayı bulamıyorum.
Ha, anladım. Askerlik, askerliği bitirdikten sonra bakacaksınız.
Askerlikten dolayı Aynen, askerden sonra.
Ne gibi iş kapıları var sizin için?
Şu anda satış, satış danışmanı, pazarlama.
Ben bilmediğim için soruyorum.
Ben üç yıldır ayrıyeten satış pazarlama üzerine de, emlakçılık üzerine de yani deneyimlerim çok fazla var. on üç yaşımdan beri çalışıyorum zaten.
Ama Türkiye'de satış pazarlama üzerine çok fazla şirket var ve e, iş portföyü açık değil mi?
Hepsi de askerlik. <laughs> Ocak, yani ocak yoklaması olduğu için benim şu anda şu anda engel oldu.
Sen her şeyi oraya bağladın. E, tamam o zaman askerliği geçtiğini düşün. Sence ilerleyebilir misin?
Tabii ki de evet.
E tamam işte ben bunu soruyorum.
Ya sadece zaten bu işler Türkiye sınırlı değil. Dünyada da zaten çok fazla para kazanacak ülkeler var.
Pazarlama her şey.
Evet.
İnsan dışarı giyinip çıkarken bile kendini bir şekilde hani kıyafetini giyiyor yani.
Aynen öyle. Şu anda bile kıyafet alıp onu satışa başlıyor hatta.
Ya işte yani.
Evet, ticaret askerliğe kadar.
<laughs> Çok önemli bir şey.
Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Hayırlı günler. <laughs>